Yeryüzünde yaşayan insanoğlu, Ademoğlu üzerinde de geçerli olacaktır. Nasıl yani? Şunu demek istiyoruz. Ey insanoğlu, Allah Celle Celaluhu El-Halık ismiyle nasıl kainatı yarattıysa, ey insanoğlu Allah Celle Celaluhu El-Halık ismiyle yaratma sıfatıyla seni de yarattı. Sonra El-Halık ismiyle yaratan Allah Celle Celaluhu El-Habir ismiyle de yarattığı olan bu insanlıktan da ne yapıp ettiklerinden haberdardır. Sonra El-Halık yarattı, El-Habir haberdar ve El-Vekil. Aynı şekilde insanoğlu seni yaratan Rabbin seni bir de ne yapacak? Seni başıboş bırakmayıp seni yaşantını, senin hayatını, senin geceni ve gündüzünü, senin ömrünü bir düzen içerisine sokacak. Yoksa sen zannettin ki o hayat senin istediğin gibi bir hayat mı olacak? Hayır. Allah Celle Celaluhu Kıyamet Suresi 36. ayet-i kerimesinde buyuruyor ki Bismillah, eyahsabul insanu en yutraka suda. İnsan kainatta başıboş bırakılıverileceğini mi zannediyor? Biz geçmiş olan tekvini ayetlerin bir tanesinde güneş de kendi yörüngesinde akıp gitmektedir. Ayetini işlediğimizde güneş doğduğu yerde durmuyor. Bir de ne yapıyordu? Doğudan doğan güneş batıya doğru gidiyordu. Kendi yörüngesinde akıp gidiyordu. Yani Allah Celle Celaluhu kainat içerisinde yaratmış olduğu hiçbir şeyi kendisinin kontrolünde dışında hareket ettiğini görmek, bilmek, duymak mümkün değildir. Çünkü yaratılan, kainat içerisinde yaratılan her şey yaratılmasıyla birlikte başıboş bırakılmamıştır. Kontrol altında El-Vekil ismiyle tutulmuştur. İnsanoğlu da böyle olması lazım. Vallahi kurtuluşumuzun sebebi budur. Eğer bizler de kainatın Allah Celle Celaluhu'ya teslim olduğu gibi, kainatın Allah Celle Celaluhu'ya secde ettiği gibi, kainatın Allah Celle Celaluhu'ya itaat ettiği gibi, hükümlerine, kanunlarına rıza gösterdiği gibi, biz de insanoğlu olarak bizi aynı yaratıcıya, yaratıcı değişmedi, aynı yaratıcı, aynı kanun koyucu, aynı vekil, değişen bir şey yok. Sadece Allah Celle Celaluhu göklere, yere, isteyerek ya da istemeyerek gelin denildiğinde onlar isteyerek geldiler. Bu iş bilinçli olacaktır. Allah Celle Celaluhu'ya itaat, Allah Celle Celaluhu'ya teslimiyet bilinçli ve şuurlu olacaktır.